Merhaba sevgili gençler, Orbital tyt kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Hemen 38. denememize başlayalım. Birinci sorumuz kimyanın uğraş alanları ile kimya disiplinleri eşleştirilmesi aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen tek tek eşleştirme yaparsak gençler, tepkime hızları ve enerji değişimleri diyor. Bir kere hız ve enerji kavramları bize fiziko-kimyayı hatırlatıyor. Şöyle eşleştirdik. Yani bir şu şekilde olması gerekir. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olaylar, canlı kelimesini görünce zaten direkt aklınıza biyokimya geliyor. Hemen buradan bulduk. Maddenin kimyasal bileşimleri ve nicel nitel olarak belirlemek. Nicel ve nitel analiz yapıyor. O da analitik kimyanın alanına giriyor. Yani buradan direkt cevabı değişik olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuz bir element atomuna ait proton sayısı, kütle numarası gibi özellikle o elementin sembolü farklı yerlerde gösteriliyor. Buna göre yukarıdaki ifadeler hangileri yanlıştır? Hemen baktığımızda elementin kimlik özellikleri A değeri belirler diyor. Gençler kimliği belirleyen C ile gösterilen proton sayısıdır. Yani bu yanlış olmuş. Tüm elementlerde A değeri C değerinden büyüktür demiş. Burada kütle numarası olduğu için gençler kütle numarası proton sayısından genelde büyük olur ama hidrojen düşünürsek hidrojen 1'dir. Nötron olmadığı için kütle numarası proton sayısına eşittir. Yani kimyada hep istisnalar zaten var biliyorsunuz. O yüzden A değeri C değerinden büyüktür dediği için buna yanlıştır diyoruz. Hidrojen örneğini vererek. A değeri bir elementin bütün atomlar için aynı olmayabilir diyor. A değeri gençler kütle numarasıdır ve klor örneğini verelim. 17'ye 35, klor 17'ye 37. Yani izotop atomlarda, yani bir elementin bütün atomlarında A değeri dedi kütle numarası aynı olmayabilir. Yani bu doğru bir ifade. C değeri D değerine eşitse diyor. Yani şu proton sayısı elektron sayısı birbirine eşitse B değeri 0 olur diyor. Evet, burası 0 olmalı çünkü B ile D toplam C'ye eşittir. Bunlar birbirine eşitse buranın 0 olması gerekir. Bu da doğrudur. Yani buradan 1 ve 2'ye yanlış dedik. 3 ve 4 doğru olduğuna göre yanlış aradığımız için de cevabı A şıkkı olarak işaretlemiş olduk. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen durumlardan hangileri hidrojen bağıyla açıklanamaz diyor. Hidrojen bağı da moleküler arası etkileşimlerden güçlü olanlardan. Hidrojen bağı da gençler moleküler arasında görülen bir etkileşim türü biliyorsunuz. Burada baktığımız zaman CH3OH bileşiğin aynı koşullarda kaynama noktası C2H5OH'ın kaynama noktasından daha azdır demiş. Burada gençler bunu açıklayamayız çünkü her ikisinde de hidrojen bağı vardır. Yani hidrojen bağıyla açıklayamayız. O yüzden geçiyoruz. Burada bu farklılığın sebebi, yani C2H5OH'ın büyük olmasının nedeni molekülün büyük olması, London'un etkinliğinin artması. Yani ikisinde de hidrojen var, ikisinde de dipol dipol var, ikisinde de London var. Ama burada molekülün artmasıyla London'un etkinliği artıyor. Bu da kaynama noktasının artışına sebep oluyor diye söyleyeyim. Yani bu bir hidrojen bağı, sadece hidrojen bağıyla açıklayamayız. Açıklanamaz dediği için de o zaman bu olur. Oda koşullarında H2S gaz, H2O sıvı haldedir diyor. Burada gençler oksijenle kükürt aynı grupta bulunur. 6A grubunda bulunuyorlar ve burada da hidrojenli bileşiklerini karşılaştırdığımızda suyun oda koşullarında sıvı halde olması hidrojen bağından dolayı kaynama noktasının yüksek olmasıyla açıklanabilir. H2S'te ise hidrojen bağı olmadığı için kaynama noktası suya göre daha düşüktür. Bu nedenle de oda koşullarında gaz ve sıvı halde bulunmasını bu şekilde açıklayabiliriz. Yani bu olur. CH4'ün kaynama noktası aynı koşulda CH4'ten daha fazladır diyor. Burada gençler ikisinde de hidrojen bağı olmadığı için dolayısıyla hidrojen bağı ile ilgili bir yorum yapmamız mümkün değil. Yani bunda da hidrojen bağı yok, bunda da yok. Dolayısıyla hidrojen bağı ile açıklanacak bir durum yoktur diye söyleyelim. Bu da açıklanamaz. 1 ve 3 açıklanamaz diye söylüyoruz. Yani cevabımız C şıkkıdır diyelim. Dördüncü sorumuz şekilde kristal yapısı verilen madde katı halde elektrik akımı iletmez, erime kaynama noktası oldukça yüksektir. Kristal yapıyı bir arada tutan kuvvet zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetidir diyor. Buna göre şekildeki kristal yapısı aşağıdaki maddelerden hangisine ait olabilir demiş. Bu şekli gençler birçok kez görüyorsun. Düzenli kristal yapısı var. Burada baktığımızda bir tane yapıyı 4 tane yapının çektiğini, içeri doğru 5.'nin dışarı doğru da 6.'nın çektiğini görüyoruz ki bu sodyum klorürün çok belirgin bir görsel hali diye söyleyebiliriz. Yani NaCl'deki düzenli istiflenme buna örnektir diye söyleyebiliriz. Bakır zaten metaldir. Fosfor P, grafit karbon, çay şekeri C6H12O6. Burada kristal örgü yapısı vardır diye söyleyelim. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Beşinci soru normal koşullarda 89,6 litre hacim kaplı NH3 gazın bir kısmı tepkime denklemine göre N2 ve H2 gazlarına dönüşmektedir. Aynı şartlarda 33,6 litre hacim kaplayan H2 gazı oluştuğuna göre tepkimenin yüzde verimi nedir? Hemen gençler şuradaki litreleri önce mole dönüştürelim. Daha kolay görebilmeniz için 33,6'yı da bölelim. Burada 89,6 demek 89,6 bölü 22,4'ten buradan 4 mol olduğunu görüyoruz. Yani 4 mol NH3 ayrışacak. Yine 33,6 ile 22,4'e böldüğünüzde 1,5 mol. Yani burada da 1,5 mol olduğunu görüyoruz. Şimdi baktığımızda elimizde gençler 4 mol NH3 var. Soruya göre de 2 mol NH3 kullandığımızda ne kadar H2 çıkıyor diye baktığımızda 3 mol çıktığını görüyorsun. Yani katsayıya göre 2 mol NH3'ten 3 mol çıkıyor. Elimizde 4 mol var. O zaman 4 molden ne kadar çıkar diye düşündüğümüzde 2'den 3 çıkıyorsa 4 molden de baktığımız zaman 6 mol çıkması gerekir. Yani 6 mol H2 olması gerekiyor. Ancak soruda da 1,5 mol oluştuğunu söylüyor. Hemen gelip burada gençler yüzde verim diyorum. Yüzde verim eşittir. Burada teorik verim, yani kuramsal teorik diyelim. Teorik verim ve gerçek verim. Gerçek deneysel oluyor. Gerçek verimin teorik verimi oranı. Teorik verimin gençler diğer adı da kuramsal diyoruz. Kuramsal. Gerçek verimi de deneysel verim diyoruz. Deneysel. Burada baktığımız zaman çarpı 100 yapıyoruz. Tabi buna gerek var mı? Yok. Ama yerine yazarsak da 1,5 mol baktığım zaman soruda açığa çıkan H2 gazı oluşmuş diyor. Yani gerçekte 1,5 mol çıkmış. Ama beklediğimiz gençler 4 molde 6 mol çıkması gerekiyor. Bu da teorik. Yani yüzde verim eşittir diyorum. 1,5 bölü 6 çarpı 100. Ve buradan 1,5 6 zaten birbirinin katı 4'tür. %4'e böldüğümüzde buradan %25'lik bir verim olduğunu söylememiz gerek. Tabi bu kadar şey yazmamıza gerek yoktu. Direkt şöyle diyecektik aslında.
6 mol olması gerekirken 1,5 mol hidrojen gazı çıktığına göre yüzde ne kadardır deyip böyle basitçe oranlayacaktık. 4'te 1 olduğu için yine %25'i görmüş olacağız. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 6. sorumuz 3 farklı kapta kütle yüzde derişimleri eşit doymamış şekerli su çözeltileri bulunmaktadır diyor. Kaplardaki çözeltileri sabit sıcaklıkta işlemler ayrı ayrı uygulanıyor ve buna göre kaplardaki son çözeltinin kütle yüzde derişimleri arasındaki ilişki aşağıda hangisi doğru olarak verilmiştir? Hemen gençler 3 tane kap çizelim. Bu soruda tabii ki diyor ki yüzdeleri eşittir. Biz bunu hemen %20 olduğunu varsayalım. Sonuçta herhangi bir sayı alabilir. Sonuçta yüzdeleri eşit olan 3 tane çözeltimiz var. Şekerli su ve doymamış olduğunu da söylüyor. Ve birinci kaptaki şeker çözeltisine bir miktar katı şeker eklenip çözülüyor diyor. Şimdi buraya şeker eklediğimde gençler zaten %20'lik bir şeker çözeltim vardı. Doymamış olduğu için şeker çözünecektir ve %20'den daha büyük olur. Yani burası gençler %20'den büyük olur. İkinci kaptaki şeker çözeltisine saf su eklemek. Buraya da su eklediğimde gençler %20'lik şekerli suyumuzun derişimi azalır. Yani %20'den daha küçük olur. Üçüncü kaptaki çözeltinin yarısını başka bir kaba aktarmak. Yarısını aktardığında yüzdesi değişmez. Dolayısıyla gençler o zaman şu yorum yapmak lazım. Birinci kaptaki arttı, ikinci kaptaki azaldı, üçüncü kaptaki değişmedi. Yani buna göre en büyük olan derişime sahip olan 1, sonrasında 3, sonrasında 2 olması gerekir. Yani bu şekilde 1, 3, 2 karşılaştırması yapabiliriz. Yani cevabımız B şıkkı. 7. sorumuz NaOH bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında sistematik adı sodyum hidroksittir diyor gençler. Çok sık kullandığımız bazlardan bir tanesi. Karşılaşıyoruz sürekli. Yani sodyum hidroksit olduğunu biliyorsunuzdur. Yaygın adı sud kostiktir diyor. Doğru. Su çözeltisi bazik özellik gösterir. Zaten OH'tan baz olduğunu da hatırlıyorsunuz. Yani bunların hepsi doğru. Su çözümünde ortamdaki H iyonlarının derişimi artar diyor. H iyonlarının derişimi artmaz. OH iyonlarının derişimi artar. Yani bu yanlış olmuş. Oda koşullarında su çözeltisi pH'leri 7'den büyüktür diyor. Baz olduğu için 7'den büyüktür. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Böylece bu soruyla beraber 38 denemeyi de tamamlamış olduk gençler. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.